Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın, günaydın efendim, günaydın. Aragaz 1 Mart 2017 Çarşamba günü itibariyle mesaisine başlamış bulunuyor. Ben kabin amiriniz Kadir Çöpdemir ve uçuş ekibi arkadaşım Pascal Nouma sizlere eğlenceli bir program diliyoruz. Program sırasında aşırı gülmekten dolayı tansiyonunuz düşerse hemen durun, oturun, dinlenin. Programı dinlemeye ara verin efendim.
Kadir, ne yapıyorsun?
Efendim. Değişik bir açılış yapayım dedim Pascal, onu deniyorum.
Deneme.
Niye abi?
Saçmalıyorsun.
Yavrum bize parayı zaten saçmaladığımız için veriyorlar. Mühim olan nasıl saçmaladın? Güzel saçmalıyorsan sorun değil.
E o zaman devam et.
Neye devam edeyim? Allah Allah. Araya girdim, bütün motivasyonu dağıttın yine.
Evet, öyle bir uyum var. Araya girelim.
Yemin ediyorum darkot gibisin Pascal. Sürekli araya giriyorsun ya.
Yapın böyle. Ne yapayım?
Neyse boş ver. Tamam, keyfin nasıl?
Abi normal. Kadınlar benim sevdiği sürece mutluyum ben.
Ha, kadınlar seni seviyor mu ki Pascal?
Seviyorlar abi.
Kadınlar seni sevmiyor Pascal.
Hadi be. Nereden biliyorsun?
Kadınlar seni eğlence olarak görüyor. Sen onlar için bir oyuncaksın Pascal.
E olur. Bana uyar abi. Sıkıntı yok.
Sen onlar için gelip geçici bir havessin Pascal.
Aves ne dayı?
Haves yani hevese İç Anadolu'da haves derler onun için. Hevessin yani.
O zaman Avesli Pascal herkese iyi günler diye.
Bak ne güzel saçmalıyor. İnsanlar dinliyorlar. Mühim olan güzel saçmalama. Aç televizyonu, baştan aşağı saçmalık. En iyi reytingi yapan ne? Saçma mantıksız olanlı. O yüzden saçmalamaktan korkma yavrum, mantarlamaktan kork.
Ya Kadir ya sabah sabah ne diyorsun ya?
Bu sabah nasıl uyandın Pascal?
Sert.
Nasıl sert?
Yani sinirli. Çok sinirliydim.
Niye ya?
Kabus gördün.
Hayırdır inşallah, nasıl kabus?
Abi George Hacı var ya, onun oğlu benim kız istiyor. Evlenecekmiş.
Oo, kabus değil lan o, resmen karabasan olmuş senin için.
Zygmunt ne der acaba?
Sigmund kim ya?
Freud rüyamı dinlese ne derdi acaba?
Yine anaya bağlar o. Sigmund Freud Türk olsa her gün dayak yerdi, yemin ediyorum.
Kesin dayı.
Ya bir rüya görüyorsun, gidiyorsun Sigmund Freud'a. Rüyayı anlatıyorsun. Anayı babayı karıştırmaya başlayınca odunu kafaya ekleştiriyorsun. O yüzden biz bilinçaltı ve psikanaliz işinde çok geç kaldık. Geç gelmiştir bize yani.
Geç olsun abi, güç olmasın.
Doğru diyorsun abi. Ver Twitter adresini.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal Altçizgi Kadir Twitter adresimiz. Bakın bize tweet atın. Attığınız her tweet sevap hanesine yazılsın efendim. Öyle değil mi Pascal?
Evet abi.
Bugün bir garibanı sevindirmek istemez misiniz? O zaman tweet atın efendim.
Allah rızası için. Hadi be. Bir tweet be.
Hadi efendim, hepinizin işi gücü rast gelsin, tabancasından ses gelsin.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Pascal, işte o an geldi kardeşim.
Yes sir. Şiir zamanı.
Evet.
Ah, keder çıktı.
Sakin ol baby. Seni mutlu edecek bir şiir yazdım.
Ne yazdın baba? Konu ne?
Benden iyisini bulursan hemen al.
O ne lan?
Ya hani bizi beğenmeyenler elimizden geleni yaptığımız halde bunu takdir etmeyip yetersizliklerimiz üzerinde duranlar, hani bizden şikayeti olanlara karşı bir duruş, bir tutum, bir takınış olması gerekir ya. Onun için bu şiiri kaleme aldım. Yani bizden olanlara verdiklerimizden hep daha fazlasını isteyenlere bir isyan bu. Yani bir şiirin hani Fransız ihtilalinde oligarşi, bürokrasi ve burjuvaziye karşı bayrak olmuş. Hani Marseillaise var ya, aynı onun gibi bayrak bir şiir olsun bu tip tutumlara karşı.
Kadir gaza gelme.
Ya kimse seni takdir etmiyorsa sen kendini takdir edeceksin Pascal. Bir gün dünya benim şiirimi de anlayacak ve beni Neruda'nın, Baudelaire'in, Eliot'un yanında bir yere oturtacaklar.
Orası kesin. Oturacaklar. Ama nereye onu bilmiyorum.
Ya senin benim sanatımı beğenmene imkan yok Pascal. Çünkü bir atasözü diyor ki evdeki buzağı asla dana olmaz.
Ne demek o?
Yani senin olanı senden olanı asla yetkin biri olarak görmezsin. Hani annelerimizin gözünde hiç büyümeyiz, hep çocuk kalırız ya, onun gibi.
Evet abi. Annem bana var ya. Geçen gün ne dikmiş?
Ne dikmiş?
Zıbın.
Oha, annen de abartmış lan. Bebek zıbını mı dikmiş?
Evet abi. Gece giy diyor. Üşüme diyor.
Abi bir giy be. Bak o halde seni görmek için cüzi bir miktar da olsa para bile çakarım Pascal.
<laughs>
Çıtaks yani.
Olmaz. Ne o? Çitaks.
O zaman şiirimi okuyayım.
Oku oku oku.
Geliyor. İşte köküne kadar his, dibine kadar duygu. İşte yine ilmek ilmek mısra, yine şakır şakır kafiye.
Şakır şakır kafiye. O nasıl oluyor?
Bozma yavrum, duyguyu bozma, girmişim ya.
Hangi duygu ya?
Şiirin duygusuna.
Ha girdin yani.
Tabii beni reel dünyaya çekme, bırak şiire gireyim ben.
Gir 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 ama.
Sanırsın kendisi dünya güzeli. Kezbanların en şıkı ve en özeli. Düşünme çok fazla sen en güzeli. Benden iyisini bulursan kaçırma sakın. Bakmadın sen asla gözümde yaşa. Bensiz kal biraz da gönlünce yaşa. Serveti gömmüşüm oysa tek taşa. Benden safını bulursan kaçırma sakın. Ev taksiti girdik 60 ay vade. Ödeyemedik tabi, yoktu irade. Ağızda eriyen havuçlu ve sade. Benden kekini bulursan kaçırma sakın.
Ayrı oynar dediler gözüyle kaşı. Sonunda çatladı bak sabır taşı. Çatalın görünce çevirdim başı. Benden malını bulursan kaçırma sakın. 8 harfli bir ülke sordu bilmece. Honduras olmasın o da 3 hece. İster sabaha bırakırım istersen gece. Benden dirisini bulursan kaçırma sakın. Cemre düştü düşecek toprak anaya. Bir conta takamadık senin vanaya. En azında kurbanda girsek ortak danaya. Benden irisini bulursan kaçırma sakın. Evet. Nasıl buldun Pascal?
Ştaks.
Çitaks diyorsan çitaks'tır.
Aragaz.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
Pascal.
Kardeşim benim.
Canım senin Instagram adresin neydi ya?
Pen numara 21. Seninki?
Benimki de Kadir Çöpdemir'di ya.
Aferin.
Serenay Sarıkaya ile Kerem Bürsin kardeşimiz aradıkları evi bulmuşlar.
Güle güle otursunlar. Mevzu ne?
Şimdi mevzu şu. Serenay Sarıkaya ile Kerem Bürsin kardeşlerimiz daha önce Murat Boz'un Aslı Enver kardeşimizin oturduğu Yeniköy'deki eve taşınmışlar.
Murat'la Aslı ne yapmış? Nereye taşınmışlar?
Onlar TOKİ'den 2+1'e girmişler. Kaba inşaat bitince hem oturur hem de dayar döşeriz diye oraya ya ne bileyim ben abi.
Allah Allah.
Onlar da kafalarına göre başka bir yere taşınmışlar.
Kadir ayıp oluyor.
Niye ayıp oluyor ya?
Nasıl konuşuyorsun ya? Yayındayız ya.
Ne dedim ki ben?
Hem dayar hem de düşeriz. Ne demek bu?
Yani evi dayayıp döşemek abi. Türkçe'de öyle bir deyim var ya. Çıtaks.
Abi tamam. Düşürmeyi anladım. Tamam mı? Eve neyi dayıyorsun?
Yani artık eve taşınmanın meşrebine göre Pascal. Ne bileyim ben ya. Ya amma saçma detaylara takıldın sen ha.
Öyle deme abi. Abi benim. Yarın bugün diğer de söyleriz. Rezil oluruz.
Ya kardeşim. Allah Allah. Şiştim ben ya. Neyse boş ver. Şimdi Murat Boz'la Aslı Enver Yeniköy'deki dairelerinden neden taşınmışlar peki?
Tanker abi. Yağlıya gelmiştir.
O ihtimal Yeniköy'de hep vardır ama değil. Birileri Murat Boz'la Aslı Enver'in oturduğu evin ziline basıp basıp kaçıyorlarmıştı. O kadar sık oluyormuştu ki Murat'la Aslı yılmışlar, evden taşınmışlar.
Kadir ne yaptık biz? Sana dedim değil mi? Yapmayalım dedin.
Ne bileyim abi. Murat şaka kaldıran çocuktur diye düşündüm ben. Abarttık galiba ya.
Murat abi kusura bakma. O bizlik abi. Affet kardeşim.
Evet Murat. Yeniköy'e köfte yemeye, Tarabya'ya balık yemeye gittiğimizde dönüşlerde senin evinde önünde durup zile basıp basıp kaçıyorduk ya. Ya neden yaptık bilmiyorum ama pişmanız Murat. Aslı Enver hanımefendiden de özür dileyelim.
Kadir Bülent Ersoy var ya. Onun da bir ziline basalım. Ha?
Aklından bile geçirme hacı. Bülent Ersoy'un ziline basıp kaçmayı aklından geçirme.
Niye lan?
Yavrum bizi yakalarsa ikimizin ziline birden basar. Ömür boyu kulaklarımız Christmas çanı gibi çınlar.
Şaka yapılacak insan var, yapılmayacak insan var. Bak sen bilirsin. Bende mangal gibi yürek var ama Bülent hanımefendiye şaka yapacak ne sende var ne bende var Pascal.
Ben de hiç yok abi.
Haddimizi bilelim, yolumuza bakalım kardeşim, riske girmeyelim. Çıtaks mı?
Şu taks abi. Yürü.
Aragaz. Aragaz.
Pascal.
Yes bro.
Russell Crowe'unu bildin mi?
Bilmem ya. Ne olmuş ona?
Göbek salmış ya.
Nasıl göbek?
Bildiğin göbek abi. Aha resmi.
Russell Crowe mu?
Evet abi, göbeği görüyorsun.
Abi acayip göbek salmış.
Ya resmen kalın <laughs> olmuş ya.
Aynen doğrusun abi. Süper benzetme.
Ya bir insana göbekli diyebilmemiz için ölçü ne biliyor musun Pascal?
Ne baba?
Pantolonun kemer bağlanan kısmı göbeğin üstten yaptığı baskı yüzünden dışa doğru katlanacak. Ve kemer göbek yüzünden gözükmeyecek. İşte o kişi göbeklidir ha, söyleyeyim.
Ya kadınsa?
Kadınların göbeklisi olmaz, balık etlisi olur. Bir kadına göbekli demek çok ayıp Pascal. Senin men ederim.
Et dayı. Menet. Bir o kaldı çünkü.
Ya neyse diyorum ki arayalım şu Russell Crowe'u. Niye göbeklenmiş bir soralım ha?
Ara bakayım ama ara.
Arıyorum. Russell Crowe'unu arıyorum. Çalıyı. Çalıyı. Aha da. Aha da aç. Alo. Göbek salan ünlü Hollywood starı Russell Crowe'la mı görüşmekteyim? Selamun aleyküm Hacı Russell. Ben Kadir Çöpdemir lan. Sağ ol canım, sağ ol. He burada. Burada olur söylerim.
Ne diyor?
Hürmetlerimi iletirim diyor. Pascal'a da sevgimi sunuyorum diyor.
Aa sağ olsun sağ olsun. Ya Kadir saygılı adam be. Seviyoruz ya.
Ya saygılı olana böbreğimi vereyim Pascal.
Ben de ciğeri.
Oğlum karaciğeri verirsen ne yapacaksın?
Sen de böbrek veriyorsun.
Ya iki tane var ya, onun için küçük bir böbrekte de idare ediyormuştu. Ama karaciğer tek ya baba.
Tamam o zaman. Ben de böbrek vereyim.
Evet efendim Russell ha. Ha oluyor öyle işte, evet.
Ne diyor lan?
Abicim siz nasıl bir geyik çeviriyorsunuz ya diyor. Bu kafayı nasıl yapıyorsunuz diyor, merak ediyorum diyor. Selam verdim, iş böbreğe dalağa girdi diyor.
Vallahi Russell'cim onu biz de anlamıyoruz. Bak Kadir aklıma espri geldi.
Ha yap bakayım, esprini yap.
Alo Russell. Russell'sın.
Çıtaks, beğendim.
Ya abi şimdi geldi ya. Vallahi bir anda çıktı.
Evet bir anda efendim sende bu çıktı. Pascal zihnin açıldı senin bu aralar ya.
Evet abi ya. Abi böyle var ya değişik fikirler geliyor.
Allah Allah. Alo efendim Russell. Yo yo kapama kapama, bir şey soracağım. Niye göbek saldın Russell'ım? Evet.
Evet. Ha.
Niye sarmış abi?
Abi diyor yıllarca boşuna spor yapmışım diyor. Boşu boşuna brokoli kemirmişim diyor. Mekik çekeceğim diye bel fıtığı olmuşum diyor. Şimdi bazlamayı kebabı yiyorum diyor. Ayranı lıkır lıkır içiyorum diyor. Ortamlara girerken derin nefes alıyorum diyor. Göbeği içine çekiyorum, fit oluyorum diyor. Sporla aynı şey abi diyor.
Aferin Russell ya. Ye koçum. Sığırım benim.
Peki Russell Crowe göbeğe nasıl yaptın canım? Metodu paylaş bizle, metodu. Evet. Estağfurullah canım.
Ne diyor abi? Nasıl yapmış?
Kadir abi diyor senin zayıf ve kilo almayan insanlar için diyet ve sağlıklı yaşam dünyasına bir antitez olarak geliştirip sunduğun mide fesadı diyeti adını verdiğin özel diyetle göbek yaptım diyor. Bu senin diyetin insanlık için bir armağan abi diyor.
Mide fesadı diyeti. He? O ne abi? Nasıl oluyor?
Ya anlattın ya geçen programlarda, dinlemiyorsun ki beni. Hani bir yandan Instagram'da manita like'lıyorsun, bir yandan konuşuyorsun. Bir işe ver kendini ya. Alo Russell, bir anlat bakalım göbek yapmak için nasıl bir yöntem izledin yavrum, anlat bakayım. Evet. Evet süper.
Neymiş abi?
Abi diyor mesela yatmadan önce muhakkak bir tabak makarna yerim diyor.
Abi ben de severim.
Üstüne de tulum peyniri serperim diyor. Protein ile karbonhidratı birleştiririm diyor. Anında yağ olur diyor. Evet devam et canım. Devam et. Ha o da güzel.
E neymiş abi?
Saati kuruyorum diyor. Gece 2'de uyanıyorum diyor. Yarım kavanoz çikolateyi kaşıklaya kaşıklaya yiyorum diyor.
Russell, şon fıstıklı çikolata. Ye koçum. Performans var ya, uçar uçar.
Evet Russell güzel, aferin. Russell diyor ki Pascal abi yatmadan diyor 2 tabak makarna yiyip gece 2'de de diyor yarım kavanoz çikolatayı kaşıkladım bile diyor. Küçük tansiyon oluyor 16 diyor. Dünya bir dönüyor acayip kafa oluyor hemen yatıyorum diyor. Tansiyondan kulaklarım zın zın ötüyor ötüyor abi diyor.
Aman Russell'ım, çatlama lan sakın.
Alo Russell, şu an kolesterolün kaç yavrum? 200 mü? Ama olmadı. Ben sana 200 kolesterolü yakıştıramadım. Gece öğününü 3'e çıkar. Kolesterolü en az 350-400'e çekelim.
<laughs>
Ha, kan damarlarında pekmez gibi akacak. Ha? O derece yağ istiyorum kanda yani. Hadi sağ ol canım. Sana güveniyorum, iyi haberlerini bekliyorum canım benim. Hadi işin gücün rast gelsin, tabancandan ses gelsin. Russell Crowe'nun benim, hadi canım.
Ne dedi abi?
Abi diyor sana layık olmaya çalışacağım diyor. En kısa zamanda kolesterolümü 350-400'e çekip sana güzel haberi anında ileteceğim diyor.
Lan Kadir, adamı öldüreceğim.
Hepimiz öleceğiz Pascal. Kolesterolü 60 olup da vadesinden bir saniye uzun yaşayan var mı ya?
O da yok, doğru.
Çıtaks.
Taks.
Aragaz.
Muhabbetin belini kıran program.
Aragaz.
Pascal.
Kadir'cim.
Neydi Twitter adresimiz?
Pascal Askizgi Kadir.
Evet. İngiltere kraliçesini bildin mi?
Bildim. Ne yapmış yine?
Twitter'ını yönetecek sosyal medya danışmanı arıyormuştu.
Kendi ne yapıyor? O yönetsin.
Yavrum kadın 90 yaşında. Eli titriyor. Dijital ekranda harfler karınca gibi. Harfleri tutturup 140 karakterlik tweet atana kadar mevsimler dönüyor.
Ya abicim bize ne? Kadının Twitter'ı.
Oğlum kraliçe Twitter'ını idare edecek adama ayda 150 bin lira net maaş veriyormuştu ya.
Oha. Hemen ara. Hemen ara Kadir. Başlayalım. 50-50 abi. Görüşürüz.
Arıyorum. Arıyorum İngiltere kraliçesini arıyorum.
Hadi tabii.
Çalıyor. Çalıyor. Aha da açıyor. Alo. Twitter'ını idare edecek sosyal medya danışmanı arayan İngiltere kraliçesiyle mı görüşüyorum? Nenem, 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 nasılsın nenem? Torun torba çocuk çava iyi mi nenem? Halin keyfiyetin nasıl, ellerinden öpüyorum nenem. Efendim? Kara pıtırcık kim ya?
Benim abi.
Ya İngiltere kraliçesi sana kara pıtırcık mı diyor Pascal?
Maalesef Kadir.
Sayın kraliçem şimdi bu kara pıtırcığınızda da iyi selamları var. Biz aslında iş başvurusu için aradık. Yo Highness. Evet. Bu Twitter'ınızı idare etmeye talibiz biz ya.
İşi bize ver. Küçük aramaz olayım.
Sayın kraliçem biz sizin Twitter hesabınızı inceledik. Çok vasat, vurucu değil. Ve bir karakteri yok. Size bir kimlik çizdik. Etki yaratacak tweetlerle tweetlerinizi Katmandu treni gibi yapacağız. En az 12 milyon takipçi diyorum sana kraliçe, garanti ya.
Lan Kadir ne yapıyorsun lan? İkimizi takipçisi 1 milyon etmiyor. O nasıl yapacağız?
Aa, biz size bir Twitter kimliği çizdik. Belli başlı tweetler atacağız. Mesela sizin hesabınızdan sosyal medya salım salım sallanacak. Mesela bak bugünlerde İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkışını eleştirenler var. Özellikle Angela Merkel. Derhal bu konuda bütün Avrupa'nın derdi ben olmuşum. Demek ki zamanında iyi koymuşum diye tweet atacağız. Merkel'i de etiketleyeceğiz.
Oo Kadir. Kate Fight çıkar.
Efendim ne dediniz? Bunun İngilizcesi mümkün değil mi? Ya ben size tüm Avrupa'nın derdi ben olmuşum. Demek ki zamanında iyi koymuşumu İngilizceye çevireyim.
Çevir abi.
All Europeans trouble is me in addition once upon a time I put them so well. Nasıl? Hem de Shakespeare İngilizcesi. Çıtaks mı?
Çıtaksın kralı be.
He. Sonra mesela sizi hep tek görüyoruz. Kocanızla mutlu bir fotonuzu atıp altına da kocişimle yemek yerken yazacağız.
<laughs> Ya Kadir ya. Koca kraliçe var ya. Kezban yaptı ya.
Evet sayın kraliçem. Evet, kociş ne demek mi? Kocam demek. Kocanız yani. Allah Allah.
Ne diyor abi?
Ya diyor betonda his var, benim herifte his yok diyor. 55 yıldır elimi bile tutmuyor.
Diyor.
Vay vay vay. Yazık ya. Maxis abi. Soğuk yapıyor. Kraliçe peşinden koştu. Amaç o.
Sayın Kraliçem o zaman kocanıza mesaj olarak şöyle bir tweet atalım. Tek bir erkeğin peşinden koşarım o da oğlumun yürümeyi öğrenirken düşmesin diye. Kocişinizi de etkileriz, laf direkt ona girer.
Ya Kadir, aile kavgası çıkacak.
Sayın Kraliçem bu aralar size en çok üzen biri var mı? Ha kim? Ha Prens Charles mı, niye? Ha.
Ne diyor, ne yapmış?
Bu aralar diyor benim oğlan Prens Charles çok üzüyor beni Kadir'im diyor.
Niye üzüyormuş?
70 yaşına geldi hala adam olamadı diyor. Kraliçem o zaman ona da şöyle bir tweet atacağız. 2 dakika adam ol desem kaç dakikam kaldı diye soracak adamlar var etrafında. Oğlunuz Prens Charles'ı etiketleyeceğiz sonra.
Çitaks Kadir. Olur.
Ya bu çıtaks değil Pascal, resmen kapaks ya.
Ya 10 numara bulmuş.
Efendim kraliçem. He. Bu içinizdeki kezbanı dışarı çıkaracağız. Sansasyonel olacağız. Bütün dünya bizi konuşacak. Maaş 150 bin liraydı değil mi? Yol artı SSK var mı? He, yemek nasıl olacak? He, Buckingham Sarayı'nda uşaklarla beraber yiyecek.
Yeriz ya. Biz insan ayırmayız.
He, oldu kraliçem oldu. Siz bu önerimizi bir düşünün, bize dönersiniz. Hadi işiniz gücü... Pardon? Ne? Aa, kapattı.
Ne diyor?
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz lan? Ben doğma büyüme Londra kızıyım. Bana bakın, benimle oynamayın, hayatınızı Luna Park'a çevirim dedi, kapattı.
Ama Kadir çok geçti. Vallahi bak. Kadın yemedi.
Olsun, ben eşimizi bulalım diye yaptım. Feci mi Allah Allah. Çıtaks.
Çitaks.
Aragaz.
Türkiye radyolarının en baba programı Aragaz.
Pascal.
Kadir'cim.
Dinleyici sorusu var.
Hemen oku abi.
Efendim Ersun sormuş.
Ersun Yanal mı?
Vallahi Ersun Yanal şu an bize tweet atacak vakti olduğunu sanmıyorum. Bu Ersun normal Ersun.
Din için.
He.
Ne soruyor?
Beyler sizi dinliyoruz da hep goy goy, azıcık entelektüel muhabbet yapın da görelim demiş.
Yaparız. Bize her numara var.
Evet Üstad Pascal, madem bizde her numara var entelektüel muhabbet yapalım. Sana sormak isterim şekerim.
Bana mı şeker?
Evet.
Öyle mi dedi? Şeker dedi.
Ya bu yani beyaz Türk tayfası birbirine şekerim diye hitap eder de.
Ne şekeriyim Kadir?
Lollipop. Ne kadar da tatlı olsan sonunda tadına bakan elinde sapın kalıyor yani.
Seni tebrik edeceğim. Çok doğru. Süper tespit.
Peki entelektüel muhabbet yapacağız şekerim. Bana öyle geliyor ki Nietzsche'ye özgü üstün insan kavramının kaynağı Aslında Zerdüşt değil Pascal. Alexander Dumas'ın Monte Cristo Kontu adlı eseri daha buna yakın. Belki de Dumas'ın o halkçı üstün insanı tam da feodal ırkçılık anlayışına karşı demokrat bir tepki olarak değerlendiriyor ve Eugène Sue'nun romanlarındaki Fransızlığı yüceltmesi arasında bir bağ kurulduğunda da iş daha geniş ortaya çıkıyor. Sen ne diyorsun bu konuda?
Ebesini diyorum. Çok affedersin. Bu ne lan?
Çok hardcore entelektüellik oldu galiba. Ama sana yakışan cevap verdim be Pascal.
<laughs> Veriyorum şekerim. Üstün insan olgusunu çelişkili bir mesele olarak değerlendirmek için bir izlek oluşturalım. Öyle anlıyorum. Sen ne diyorsun şekerim?
Şunu diyorum şekerim. Senin o ebelek gübelek ötemeyen dilin girsin.
Bana böyle gel ya. Böyle konuş.
Bak şurada 40 kere izah ettik. Biz vatan millet kurtaracak adam değiliz ya. Allah Allah. Size mesele hakkında fikir beyan edip öğretmenlik yapan bir tavırı da sevmiyoruz. Sabah sabah biraz kafa dağıtalım istiyoruz. Bu kadar abi.
Yolmayın bizi be.
He, Pascal bir soru gelmiş bana.
Ne sormuşlar?
Kadir abi diyor, bebeklere 2 yıl boyunca anne sütü vermek biliyorsun çok sağlıklı. Anneniz size süt verdi mi diyor.
O ne demek lan?
Hayır ya vermedi. Süt yerine pasta verdi. Çünkü benim annem Marie Antoinette, tövbe tövbe.
<laughs> Harbi mi?
Tabii tabii babam da 16. Louis. Giyotinle kafayı kestiler.
Niye baba?
Bu apartman aidatının son taksidini ödeyemedi diye.
Ayıp ama ya. Bunun için kafa kesilir mi?
Ya arkadaşım tamam uzatma, gir bir şey gir, bir boşluk yapalım ya. Annem bana süt vermiş mi? Hayır ilk 2 sene kruvaze konyakla besledi beni. Arada da şahane şampanya içirtti falan. Allah Allah. Ya yürü git.
Harbi mi Kadir?
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Pascal bir soru var.
Kadir. Buyursun.
Engin soruyor.
Ne soruyor?
Abi diyor bir erkeğin yapabileceği en büyük salaklık nedir diyor.
Oo, çok var abi.
Misal yani.
Misal her şey.
Yani erkeğin yaptığı her şey aptalca mıdır diyorsun.
Kesin.
Sen de çok acımazsın be Pascal.
Öyle ama.
Ya bir erkeğin yapabileceği en aptalca şey sarhoşken eski sevgilisine seni hala seviyorum diye mesaj atmasıdır, açık söyle.
Aa, bak bu doğru.
Niye böyle bir şey yapıyor erkek Pascal?
Kur'an çarpsın. Bilmiyorum abi.
Kur'an çarpsın derken? Nereden çarpsın?
<laughs>
Kur'an sana niye çarpsın abi?
Ağzıma geldi abi.
Ya sen hiç böyle kafan güzelken eski sevgiline seni seviyorum diye mesaj atmadın mı?
<laughs> Abi ben ayıkken de yapıyorum.
Niye? Neden?
Ben var ya abi. Kimsenin ayrılmam.
Heh, ben de onu diyorum abi. Niye tamamen bitiremiyoruz la biz ilişkiyi?
Abi ne oldu? Olmaz ya.
Yokluk zamanı lazım olur diye açık kapı bırakıyorsun yani.
Tabii abi.
Ah bunlar nasıl bir şeytanlıklar Pascal. Gerçi ben de birkaç kere Merve seni özledim Kadir diye SMS atmışlığım vardır yani.
Ne yazdı geri?
Ben de Merve'nin kocasıyım, ben de seni özledim.
Aa! <laughs> Adamı tanıyor musun?
Ay ama ortak noktamız var Merve yani. Eski bir sevgiliyi başka bir adamın kolunda görmek nasıl bir histir bilir misin sen Pascal?
Ha.
Ah ah.
Böyle şey gibi eski arabanı başkası kullanıyor.
Evet yani. Tabii abi insan bir tuhaf oluyor yani.
Öyle değil mi? Evet.
Bu arada sen kadınlarla arabaları mı benzettin?
Gibi.
Hayır, kadınlar uçaklara benzer hacı.
Hadi.
Tabii.
Ne alaka?
Sadece inişte ve kalkışta ve inişte çakılma düşme tehlikesi var. Ama sen bütün yolculuk boyunca düşmekten tırsıyorsun. Öyle bir şey yani.
Hayır.
Anlamadın değil mi?
Yok.
Zaten şaşardım anlasam.
Aragaz.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
Pascal, dinleyici sorusu var.
Gel diyor. Hemen bakarım abi.
Diyor ki Hakkı kardeşim, abi diyor kadınlar hakkında bugüne kadar verdiğiniz bütün nasihatlere uydum. Ben vaktiyle 3 kızı birbirinden habersiz idare eden bir playboyken tavsiyeleriniz yüzünden Elizabeth'in müptelası oldum.
<laughs> He.
Justin Bieber'ın da size dediği gibi hayatımız beni bu durumdan kurtarmak size düşer diyor. Ne diyorsun Pascal?
Abi çocuk uygulamada ya hata yapmış.
Evet, bence sen kadınlar konusunda verdiğimiz nasihatleri uygularken bazı hatalar yapmış olabilirsin. Mesela biz her zaman önce ne tavsiye ettik? Kibar olun, nazik olun değil mi? Centilmen olun. Yanınızdaki kadını taşımayı bilin. Yanınızda bir kadın varken oturmayı kalkmayı, cemiyet içinde ona göre davranmayı bilin dedik. Öyle mi Pascal?
Ne zaman dedik abi? Hatırlamıyorum.
Ya sen demedin zaten, ben dedim. Şimdi bir nezaket ve centilmenlik işi kıvamında yaparsan James Bond gibi karizma olursun. Ama bunu biraz fazla kaçırırsan Prenses Clara olursun. Çok affedersin yumuşak derler adama. Efendim?
Aynen. Dozunda kibar olacak.
Bak Pascal'a mesela kızı eve atana kadar, ertesi sabaha kadar hatta gerçek bir şövalyedir Pascal.
Evet.
Sabah olunca kızı tekmeyle yataktan iter. Git bir boy abdest al, cünüp cünüp dolanma evde diye. Ha? Kızı rencide eder.
Edelim.
Bunlar hep çakal taktiğidir. Siz böyle yapmayın. Hanımlara içten samimiyetle saygı duyun. Misal bir başka ne dedik? Eşinizle sevgilinizle flört edin. Kadınlar flört etmeyi severdi. İcabında 15 senelik eşinle bile flört edeceksin. Öyle mi Pascal?
Flört candır baba.
Bu ne biçim laf Pascal, flört candır. Bu da yeni moda. Herkes beğendiği şeyi şöyle. Yemeğe gidiyorsun mesela, garsona soruyorsun. Levrek nasıl diyorsun? Garson cevap veriyor. Levrek candır. Abi levrek iyi tavsiye ederim desene. Levrek candır ne ya?
Ama Kadir yeni moda Türkçe. İşine gelirse.
Sokak Türkçesi mi yani? Yaşayan Türkçe mi bu?
Evet abi.
O zaman doğru, eyvallah. Neyse ha, eşinizle sevgilinizle flört edin, şakalaşın ama siz biz şakalaşın dedik diye sen gidip de sevgilinle yaparsan bu olmaz. Ne olur? Öküzlük olur. O yüzden bizim tavsiyelerimizi tek başınıza denemeyin. Çok tecrübeli değilseniz denemeyin, batarsınız.
Evet, büyük risk var.
Çünkü bizim tavsiyelerimiz yetişkin erkeklere göre. Sen daha 18 yaşındayken Pascal abinin, Kadir abinin aşka dair tavsiyelerine uygulamaya çalışırsan Elizabeth'ten Elizabeth'e koşarsın. Pascal, bizde de daha hata oldu yalnız ya.
Ne oldu ki beni?
Yani bu aşk tavsiyelerini halka açık bir yayında verdik abi. 6 aylık bebe yani pirzola yemez, bir pirzola yedirmeye çalışıyor. Hata ettik yani.
Kadir, pirzola candır.
Hay seni Pascal ya.
Şitaks.
Tamam hadi bugün de çıtaks diyelim, yeter bugünlük.
Hadi kalk.
Efendim yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Paka paka.
Bye bye.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.